Değerli Duyuru Gazetesi T V izleyicileri, bugün Pendik Kaymakamımız Sayın Doktor Hülya Kaya'ya konuk olduk. Kendisine sorular yönelteceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, sorularımıza başlıyorum müsaadenizle.
Lütfen, evet.
Ee, Sayın Doktor Hülya Kaya kimdir?
<laughs>
Ee, ne gibi görevlerde bulunmuştur? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Ee, yaklaşık yirmi bir yıldır e, bu mesleği yapıyorum. E, Hacettepe Kamu mezunuyum. Daha sonrasında Ankara Hukuku ikinci fakülte olarak bitirdim. Arkasından da hem e, master'ımı hem e, doktoramı milletlerarası hukuk alanında yurt dışında İngiltere'de gerçekleştirdim. Tabii e, bu yirmi bir yılda e, çok aslında hızlı geçti ama neler yaptık. İlk e, kura çektiğim günü dün gibi hatırlıyorum. E, Aksaray'ın Eskil ilçesinde göreve başlamıştım. O tarihten bu tarihe e, çok farklı illerde, ilçelerde, büyüklü küçüklü bir sürü ilçelerde bulunduk. Ama e, Pendik herhalde bunların içerisinde en büyüğü. Bundan önce İstanbul'da vali yardımcılığı görevinde bulundum. Bu süre içerisinde de gördüm ki hakikaten çok güzel bir meslek seçmişim. Ee, her yerde arkadan dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Her gittiğimiz yerde e, çok farklı e, şeyler bıraktığımız, anılar bıraktığımızı düşünüyorum. Bu şekilde yaklaşık işte yirmi bir yıldır e, böyle köy köy, mahalle mahalle, ilçe ilçe gezdik, dolaştık. E, en sonunda işte kendimizi Pendik'te bulmuş olduk.
Pendik bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilçe oldu ve nüfus itibariyle Anadolu yakasının en büyük ilçesi. Siz ilçemizin ilk kadın kaymakamı olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Bu da evet çok böyle hep ilkleri yaşıyoruz zaten. Kadın e, kaymakam sayısı çok az. E, İstanbul'da da ben ilk kadın vali yardımcısıydım. Şimdi burada ilk kadın kaymakam olarak çalışıyorum. Ama bu, bu kadar büyük bir ilçeyi, e, Pendik gibi büyük bir ilçeyi bir kadın kaymakama teslim etmiş olmaları gerçekten gurur verici. E, biz yedi yüz yirmi altı bin nüfusumuz var. E, her gün çok farklı konularla iştigal ediyoruz. Ama demek ki, e, Pendik'te bir bayanın zamanı gelmiş. Ben, e, geldiğimden beri şunu görüyorum. İyi ki geldiniz diyorlar. Bir bayan olarak, bir kaymakam olarak, bir bayan kaymakamı görmek istiyoruz, istiyorduk diyorlar. Özellikle bayanlar bunu çok destekliyorlar. Çok, e, Olumlu tepkiler aldım. Hiç olumsuz bir tepkiyle karşılaşmadım. Bu da çok sevindirici. Çünkü bu neyi gösteriyor? Aslında, e, toplum buna hazır. Yani bizim, e, hem bayanların bu noktada bir adım daha gayret göstermesi gerekiyor sayının artması için. Hem de, e, bu noktada daha çok fırsat verilmesi, kadınlara fırsat verilmesi gerekiyor. Çünkü ben geldiğimden beri inanın ki hiç ama hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Aksine hep böyle olumlu, yani ne kadar güzel, iyi ki geldiniz, çok güzel. E, özellikle bayanların çok mutlu olduğunu görüyorum bu noktada. Tabii <clears throat> biraz da herhalde pozitif ayrımcılık da yapıyoruz. Kadınlarla daha çok temasımız var, kızlarımızla daha çok temasımız var. Onların sesini duyurmak için de biraz daha fazla gayret ediyoruz herhalde. Onun için, e, ben mutluyum. Pendikli, Pendik'te çünkü şöyle bir şey de var. Yani Anadolu insanının, e, sıcaklığı var, o samimiyet var, o yardımlaşma, dayanışma hala burada mevcut. O mahalle kültürü, yani komşunun komşuyu tanıması, işte bir böyle aşure yapması, kapını çalması, işte komşum aşure yaptım demesi. Ya bunlar hala çok sıcak burada. O açıdan biz, e, aile olarak Pendik'i çok sevdik. E, hala böyle şey diyoruz. E, İstanbul gibi değil sanki. O sıcaklık manasında İstanbul gibi değil. Ama bir taraftan da İstanbul'dasın. Bütün imkanlarından yararlanıyorsun. O açıdan, e, biz mutluyuz yani Pendik'te olduğumuz için <laughs> son derece mutluyuz, onu söylemek istiyorum.
Teşekkürler. Ee, bildiğiniz gibi ülkemiz ve dünya yaklaşık bir senedir pandemiyle mücadele ediyor. Bu süreçte kaymakamlık olarak ne gibi çalışmalar yaptınız? Ee, İstanbul'un diğer ilçelerine nazaran Pendik'teki vaka sayıları nasıl seyrediyor? Pendik'teki vatandaşlar kurallara ve yasaklara uyuyor mu?
Pendik'te, e, ben geldiğimden beri yedi ay oldu Pendik'te başlayalı. Hep pandemiyle.
Hı hı.
Pandemi bir yükseliyor, hız kesiyor, sonra tekrar yükseliyor. Ama şunu yapmaya çalıştık geldiğimizden beri. Hiç cezalandırıcı olmak istemedim. Yani biz burada bir aile gibi düşünelim. Ailenin her bir ferdi kendisini daha iyi koruyabilmek için ne yapmalı? Yani biz bunları daha çok, bunların altını çizmeye çalıştık. İşte maskemizi takalım, mesafemizi koruyalım, hijyen kurallarına dikkat edelim ki bunu yaymayalım. İşi, işletmelere yaptığımız denetimlerde de hep buna dikkat ettik. Bakın işte sayılar artıyor, daha çok dikkat edelim, kapanmaya gitmeyelim. Biz de sizin iş yapmanızı istiyoruz. Yani daha böyle rehberlik yapıcı, daha böyle dostça, arkadaşça yaklaşmaya çalıştık. Bunun da çok şükür çok faydasını gördük. Çünkü işletmelerimiz hakikaten çok duyarlılar bu noktada. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bu tabii bir pandemi. Yani sadece bizim Pendik'te aldığımız önlemlerle bunun önünü kesemiyoruz. Çünkü İstanbul koskocaman bir metropol. Pendik'te insanlar oturuyor ama başka yerde çalışıyor. Ya da burada, yani başka yerde oturuyor, burada çalışıyor ya da iller arasında gidip geliyor. Dolayısıyla bu vaka sayıları Türkiye ile orantılı bir şekilde artıyor, azalıyor. Ama biz burada daha çok ne yapmaya çalışıyoruz? Yani kapanmış olan işletmelerimize mümkün mertebe elimizdeki imkanlar ölçüsünde yardımcı olmaya çalıştık. Biz bu sene Sayın Valimizin de destekleriyle yaklaşık bir beş bin paket gıda paketi hazırladık. Ve arkadaşlarımız, Vefa grubundaki arkadaşlarımız sağ olsunlar, belediyemizin de desteğiyle bunları ev ev dolaştık, ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Onun dışında insanlık hali, doğalgazını ödeyemiyor, elektrik suyunu ödeyemiyor. O tür durumlarda da Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'ndan elimizden geldiğince e, insanlar zor durumda kalmasın diye bunların ödemelerini gerçekleştirdik. Yani bu pandemi de gösterdi ki bizim insanımız çok yardımsever. Daha biz bir şey söylemeden e, işte biz e, çek getiriyorlar insanlar. İşte bu çekleri dağıtabilir misiniz? Sizin, siz biliyorsunuz, size güveniyoruz. E, ihtiyaç sahiplerine bunu ulaştıracağınızdan eminiz deyip e, işte gıda çekleri getirenler var, gıda paketi getirenler var. İşte ne bileyim kavurma paketleri yapmış, yaptırmış, onları getiriyor bazı dernekler, vakıflar. Biz de onlara aracılık ediyoruz. E, bu şekilde vatandaşımıza ulaştırmaya çalıştık. İnşallah bunları atlatacağız. Ee, az kaldı diyoruz. Aşılamada da iyi bir noktadayız şu an. Ee, altmış yaşın üzerindeki yaşlılarımızı, büyüklerimizi aşılam-, aşılamada çok iyi bir noktaya geldik İstanbul olarak, Pendik olarak. Dolayısıyla, e, yaza doğru, e, bu artık, e, pandemi hız kesecek. Biz de normalleşmeye döneceğiz diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Amaç te-, yani burada tabii bu süreçte dikkatli olmak, tedbiri elden bırakmamak çok mühim bizler için. E, herkes de bunun farkında. Biraz daha sabır diyoruz.
Sayın Kaymakamım, son olarak Pendiklilere bir mesajınız var mıdır?
Evet, ben, e, Pendiklere şunu söylüyorum. Pendik çok güzel, e, bir ilçemiz. Anadolu'nun bütün o güzelliklerini barındırıyor. E, o hemşeri derneklerimiz, e, bir sürü hemşeri derneklerimiz var. Bunlar ellerinden geldiğince o yardımlaşmayı, dayanışmayı canlı tutmaya çalışıyor. E, burada bu pandemi sürecinde birbirimize karşı her zamankinden daha anlayışlı, daha yardımsever, daha kabullenici, e, birbirini kucaklayan, e, bir tavır sergilememizin hepimiz için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Pendik, e, Markalaşma yolunda ilerliyor. İnşallah bizlerin, belediyemizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, vatandaşımızın desteğiyle çok daha iyi noktalara gidecek. Bundan eminim. Buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim, öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sorularımıza içtenlikle cevap verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzeldi sizlerle sohbet etmek.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.